Merhaba, umarım herkes iyidir. Sıradaki dairemiz Galatasaray Lisesi'nin hemen karşısında, İstiklal Caddesi'ne çok yakın, açık mutfaklı 1+1 eşyalı ve balkonlu bir daire. Dairenin balkonuna salondan erişiyorsunuz. Balkon İstiklal Caddesi'ne ve Galatasaray Lisesi'ne bakıyor. Bulunduğu cadde Yeni Çarşı Caddesi. Biraz araç trafiği yoğun bir cadde burası. Yine yağmurlu bir hava. Tekrar salona dönüyoruz. Sizin de yorumlarda belirttiğiniz gibi bu bina eski Kafka'nın bulunduğu bina. Bu daire de o binanın birinci katında. Daire girişi ve apartman merdivenlerini görüyorsunuz. Tuvalet ve banyomuz da bu şekilde. 1+1 daire için geniş bir yatak odası olduğunu söyleyebiliriz. Şu an mevcutta iki tane yatak bulunuyor. Kapalı bir dolap yok. Arka cepheden görüntü de bu şekilde. Detaylı bilgi almak, daire ziyaret etmek.